Herkese merhabalar. Şimdi size ABS sistemi üzerinden haber niteliği taşıdığını düşündüğünüz olay veya durumları üniversitemize nasıl ulaştıracağınızı anlatacağım. ABS arayüzünde sol tarafta bulunan Basın Haber İşlemleri menüsüne tıklıyoruz ve daha sonra Basına Bildir butonuna tıklıyoruz. Burada Yeni İçerik Ekle butonuna tıklıyoruz. Buradan bulunduğumuz birimi seçiyoruz. Daha sonra göndereceğimiz olay veya durumun türünü belirtmemiz gerekiyor. Örnek olarak haberi seçebiliriz. Daha sonra iletişim bilgisine girmemiz gerekiyor. Daha sonra haber niteliği taşıdığını düşündüğünüz olay veya durumların başlığını buraya yazıyoruz. Daha sonra kısa bir özetini, daha sonra da içerik metnini buraya yazıyoruz. Eğer bir dosya, görüntü ekleyeceksek dosyaları seç butonundan ilgili dokümanları seçiyoruz ve daha sonra kaydet butonuna tıkladığımızda ilgili bildiriyi oluşturmuş oluyoruz.